Meşhur Agatha Christie'nin ve arkadaşlarının ortaya çıktığı dönemdir. Şunu vurgulayayım. Kadınların en çok muvaffak olduğu edebiyat türü polisiye romandır. Yani bana sorarsanız o whodunit dediğimiz cinayet romanlarında Agatha Christie klasında bir erkek yazar yoktur. İnanılmaz kuvvetli bir kurgusu vardır. Ve seksene yakın roman yazmıştır. Bunların içinde on beş tanesi şaheserdir. Ciddi olarak söylüyorum, şaheserdir. Bulunmayacak olaylar. Mesela katilin ağzından ilk defa polisiye roman yazan Agatha Christie'dir. Ee, Roger Ackroyd Muamması adlı kitapta hikayeyi anlatan katilin kendisidir. Hiçbir zaman tahmin edemezsiniz hikayeyi. Çünkü gider Herkül Poirot'u bulur, gel bunu çöz der falan fıstık ve son sayfada böyle apışıp kalırsınız. Ben şimdi çok polisiye roman okuduğum için en büyük zevklerimden biri de kitap sonlanmadan katili bulmaktır. En zorlandığım şeyler, çok okuduğum için bayağı bul-, bul-, bulabiliyorum yani, onu da söyleyeyim. Ama en zorlandığım öyküler Agatha Christie'dir. Agatha Christie polisiye romanın e, şeysiz, söyleyeyim, hiç münakaşasız kraliçesidir. Bu tipin, yani cinayet romanlarının inanılmaz bir şekildeki yani şeydir. Ve o kadar çok tutulmuştur ki dünyada yapılan hesaba göre sekiz yüz milyon adet Agatha Christie öyküsü satılmıştır. Bu İncil'den bile fazladır. Bir tek bunu geçen var. Mao'nun Kızıl Kitabı, o da Çin'de zorla basılmış, halka dağıtıldığı için. Yani Agatha Christie şu anda e, dünyada en çok satan, kitabı satılan yazardır. E, yüz yetmiş iki dile çevrilmiştir. Ve Türkiye'de de bu böyledir. Altın Kitaplar diye bir yayın evi var biliyorsunuz. bin dokuz yüz altmış yılında Agatha Christie yayınlamaya başladı bunlar. Her sene on tane yirmi tane yayınlarlar. Bu sene de on tane yirmi tane yayın. O seksen kitabı her sene on on beş tanesi yayınlayarak gelirler ve hiç kesilmedi. Yani ben okudum, keyif aldım. Kızlarım okudu, keyif aldı. Şimdi torunlarım okuyor, keyif alıyor. Yani Agatha Christie hakikaten konusunda ilginç bir hatundur ve Türkiye'de de ilgili anıları vardır. Ee, şey, Orient Express, evet, Orient Express'i kocası bunun e, kendisini başka bir kadınla aldatmıştır.
Orient Express var.
Çok bozulmuştur buna. Evvela bir İngiltere'de beş on gün kaybolmuştur. Ortalık birbirine katmıştır. Sonra çıkmıştır ve e, dağıtmak için kendini Pera Palas'a gelmiş kalmıştır. Şimdi Pera Palas'ta onun odasını şey yaptılar, müze gibi şey yapıyorlar. E, ve şeyi de Orient Express'i de e, İstanbul'da geçmez Orient Express. Bir trende geçer.
Ama İstanbul'dan kalkan bir trenin içinde geçer. Onu şeyde yazmıştır. E, Pera Palas'ta oturduğu zaman yazmıştır. E, söyleyin, e, mesela o da çok şahane bir romandır. E, Orient Express'te Hercule Poirot çözer ama ilk defa on tane katil ve onu da gerçek katildir. Bir adam öldürürler. Çünkü hepsi de o adama düşmandırlar. E, yani bu çok ilginç buluşlar. Agatha Christie inanılmaz zeki bir kadın ve çok ilginç şeyleri var. Ve e, şeyleri, dedektiflerde Hercule Poirot olsun, Miss Marple olsun, bunlar çok ilginç tiplemelerdir. E, ve bir e, şey isim, yani idol isim. Ama bunun yanında başka yazarlar da var tabii. Amerika'da ve İngiltere'de e, bu türde, yani e, cinayet romanı dediğimiz türde en güzel eserler bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz kırk arasında, iki Dünya Savaşı arasında yazılmıştır. Yalnız size vurgulamak istediğim bir husus daha var, onu söyleyeyim, susayım sonra. Edebi değeri çok yüksek bir tür Amerika'da bu sırada ortaya çıkmıştır. Buna kara roman diyoruz. Bunlar suçu bir beyin jimnastiğiyle çözülecek bir muamma olarak görmezler. Suçu önlenemez bir şiddetin sonucu olarak görürler ve psikolojik olarak da incelerler. Yani her zaman katile kızamazsınız. Ee, ve edebi değeri çok yüksek eserlerdir. Orada La Black Mask diye bir dergide bunlar ilk önce buluşmuşlardır bu yazarlar. En e, şeysi Dashiell Hammett'tir e, ve Raymond Chandler diye bir yazar vardır. Bunların eserlerinin edebi değeri çok yüksektir. Amerikalı eleştirmenler e, Dashiell Hammett aynı zaman aynı yıllarda yaşamışlardır. Ernest Hemingway'den çok daha yüksek görürler edebi değeri bakımından. Yalnız Dashiell Hammett'in bir şeyi vardır. E, Komünist Partisi'ne girmiştir. O McCarthy diye bir dönem vardır Amerika'da. E, orada zavallı adamı perişan etmişlerdir, hapise atmışlardır bilmem ne. Ve genç yaşında verem ölüp ölmesine neden olmuşlardır. Fakat bugün için Dashiell Hammett e, dünya polis edebiyatının en e, önemli e, yazarlarından biridir ve edebi lezzeti olan şeydir. Yani psikolojik irdeleme yaparlar. Agatha Christie'de psikolojik irdeleme yoktur. Agatha Christie'de zekayı çalıştırmak vardır. Bir cinayet işlenir, on tane aday vardır. Hepsi de o cinayeti işleyebilir. Hercule Poirot da beynindeki gri maddeleri çalıştırır, bunu bulur. Ondan sonra toplar herkesi Madame Monsieur diye cinayeti bu işlemişti. Hatta katil de olabilir, siz işlediniz diye söyler. Öbürlerinin şeylerinde e, olay böyle gelişmez. Tamam, bir cinayet olur. Ama e, şeyin, e, dedektifin o cinayeti çözüp çözemeyeceğini de bilemezsiniz. E, dedektif sonunda ölecek mi kalacak mı onu da bilemezsiniz. Çok edebi bir lezzet içinde insanların psikolojisini inceleyerek, toplumun koşullarını inceleyerek, suçun ne olduğunu inceleyerek, yani suçlu dediğimiz adamın işlediği suçun e, nedeni kendi e, Duyguları mı, kendi hisleri mi, kendi dengesizlikleri mi, yoksa toplum mu onu o hale sokmuştur vesaire gibi sorunları inceleyen kıymetli eserlerdir. Bu arada demin de bahsettiğim gibi Fransa'da da tekrar bir e, Arsène Lupin, Sherlock Holmes'le beraber aynı zamanda yayınlanmıştır. Ama Georges Simenon ve arkadaşları Fransa'da bu kara roman türünün e, benzeri bir ekol yaratmışlardır ve edebi lezzeti çok yüksek olan polisiye romanlar yazmışlardır. Daha sonra da çeşitli isimler var. İsviçreli meşhur yazar Friedrich Dürrenmatt çok güzel polisiye romanlar yazmıştır. Patricia Highsmith diye bir Amerikalı kadın yazar vardır. Belki onun filmini görmüşsünüzdür. Becerikli Bay Ripley diye bir e, film vardı. Bir de şey vardı, e, Trendeki Yabancılar diye. İnanılmaz güzel polisiye romanlardır. Yani Trendeki Yabancılar'da karısını öldürmek isteyen ve babasını öldürmek isteyen iki adam karşılaşırlar, iki kişi. Sen benim babamı öldür, hiçbir sebep yok çünkü benim babamı öldür, ben senin karını öldüreyim. Böyle bir şeytani plan kurarlar. E çok ilginç bir konudur bu yani. Çünkü e, şey olarak gidip karısını o adamın öldürmesinin hiçbir nedeni yoktur. Öbürünün de onun babasını öldürmesinin hiçbir nedeni yoktur ama çok şeytani bir planla aa, çok güzel bir polisiye romandır. Ve son zamanlarda da özellikle İskandinav polisiye yazarları çok şey. Ee, eğer şey yapıyorsanız özellikle tavsiye ederim. Henrik Mankell diye bir İsveçli yazar var. Bana sorarsanız hem edebi lezzet bakımından hem e, polisiye kurgu bakımından inanılmaz muhteşem bir yazar. Ve toplumsal konuları da diyelim. Mesela İsveç'teki yaşayan göçmen Türklerden de bahseder romanlarında, onun sorunlarından da bahseder. İnanılmaz e, şey, bir kültüre bir adamdır. Yani kültür birikimi çok yüksek bir adamdır. E, hararetle tavsiye ederim Henrik Mankell'in romanlarını okumanızı. Efendim, beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Tamam.
Eğer sorunuz varsa memnuniyetle yanıtlarım.